Özet: Bu makale, ev ortamlarında yaşayan iki kedinin kanepeyi ele geçirme davranışlarını bilimsel bir perspektiften incelemektedir. Minnoş ve Pamuk adlı iki kedi, kanepeye hükmetme amacıyla geliştirdikleri stratejilerle dikkat çekmektedir. Çalışmanın amacı, bu kedi davranışlarını anlamak ve insan-kedi etkileşimini anlamak için bir temel oluşturmaktır. Giriş, kedilerin ev içindeki mobilyalar üzerindeki etkileşimleri, sahipleri ve evcil hayvan araştırmacıları arasında önemli bir konu olmuştur. Bu çalışma, Minnoş ve Pamuk adlı iki kedinin kanepe üzerindeki etkileşimlerini sistematik bir şekilde analiz etmeyi amaçlamaktadır. Minnoş ve Pamuk, kanepe üzerindeki davranışları gözlemlemek için kaydedilmiştir. Davranışlar, tırmanma, tüy yolma ve keşif etkinlikleri gibi kategorilere ayrılmış ve sürekli gözlemlerle desteklenmiştir. Sonuçlar, Minnoş ve Pamuk'un kanepe üzerindeki davranışları genellikle rahatlık ve keşif amaçlıydı. Tırmanma davranışları, kanepeyi kendi kişisel alanları olarak benimseme eğiliminde olduklarını gösterdi. İnsan etkileşimi sırasında ise, kedinin masum bir ifade ve sevimli pozlar sergileyerek kanepeyi paylaşma niyetinde olduğu görüldü. Tartışma. Bu çalışma, ev kedilerinin mobilyalar üzerindeki etkileşimlerini anlamak için bir temel oluşturmuştur. Kedilerin kanepe üzerindeki davranışlarının anlaşılması, evcil hayvan sahiplerine daha iyi bir anlayış sağlayabilir ve ev içindeki uyumlarını artırabilir. Sonuç: Minnoş ve Pamuk'un kanepe üzerindeki etkileşimleri, evcil hayvan davranışları ve insan-kedi etkileşimini anlamak için önemli bir örnek sunmaktadır. Bu çalışma, gelecekteki araştırmalara ve evcil hayvan sahiplerinin kedileriyle olan ilişkilerini güçlendirmelerine katkıda bulunabilir. Kedilerin kanepeye çıkma davranışları, genellikle rahatlamak, avlanma içgüdüsünü tatmin etmek ve teritoryal davranışları ifade etmek amacıyla gerçekleştiği gözlemlenmiştir. Ayrıca, kedi dostları arasındaki sosyal etkileşimlerin, kanepe üzerindeki alanın paylaşımını etkilediği tespit edilmiştir.